Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Ada Masalı'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları getirmeye devam ediyorum. Artık 18. bölüm fotoğrafları yayınlandı. Herkes salı akşamını iple çekiyor. Çünkü fotoğraflardan da görüldüğü üzere bizleri mükemmel bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Eğer sizler de Ada Masalı'yla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.